Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'te Michael Myers oynayacağım. Bir takipçim benim için şey demiş. E, abi sınırsız değil seviye bir Myers oynar mısın demiş. Ben de tabii ki isteğini kırmadım ve bunu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hemen size kendi yaptığım build, build'imi göstereyim. Arkadaşlar birinci perküm Zihin Kıran. Zihin Kıran bir kurbanlar jeneratör tamir ederken bitkin durumu efektine girer. Ayrıca e, şey yaparlar. E, bitkin durum efekti ve körlük durum efektine giriyorlar. Jeneratörden çıktıktan sonra bu etki devam ediyor. Bunu almamızın sebebini hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Bunu almamızın sebebi jeneratör yapan ani deparcı pislikler var. Az önce ben bir tane daha denedim. Farklı bir şekilde denedim. Ben bunu Okyanus'un çağrısıyla denedim. Ani deparcılar sürekli yapıyor kaçıyor, yapıyor kaçıyor, hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten dört nokta iki oluyoruz. Hiçbir alt yapamıyoruz. Bundan dolayı zihin kıran aldım. Onun dışında Efsun Ecel'den kaçış yok aldım. Kurbanlar tüm jeneratörleri bitirdikten sonra onlara tek atabileyim diye. Bu sayede hook trade, hook trade hiçbir şey deneyemiyorlar. Yalan oluyor. Kanlı kasap aldık. Kanlı kasap yaral yaralanma... Ay konuşamadım. <laughs> Yaralandıkları zaman onların daha zor iyileşmesini ve ağır yaralıyla kan kaybı durumuna girmelerini sağlıyor. Son olaraksa yoz müdahale aldım. Yoz müdahale benden en uzaktaki üç tane jeneratörü yüz yirmi saniye boyunca kapatmaya yarıyor arkadaşlar. Şimdi eklentilerimize geldik. Çizik ayna aldık. Çizik ayna ee, arkadaşlar burada bir dakika. Bu arada ben bir tane daha bir şeye bakmam lazım. Demonun şuna bakmamız lazım. Hmm. Hmm. Bak bu da aslında olabilir. Ama olsun. Zihinkran daha iyi. Şimdi Umut Yiyen de olabilir aslında. Bekle. Umut Yiyen bakalım bir. Umut Yiyen'i bir düşünüyoruz hemen. Ee, Hmm. Tamam. Umut Yiyen de olabilir ama biraz riskli. Gerek yok. Biz bu şekilde iyiyiz. Tamam. Baktık bir arkadaşlar. Umut Yiyen hemen aklıma geldi, bir düşündüm. Allah Allah, ben acaba niye sadece maç sonu tek atıyorum? Maç başı da tek atayım. Maç başı değil de genel olarak da tek atayım Umut Yiyen'le dedim. Yok, gerek yok. Arkadaşlar çizik ayna aldık. Çizik ayna bizim otuz iki metre yakındayken stalk attığımızda ku bizim kurbanları görmemizi sağlıyor. Kur kur Ey Allah Allah, bana bir şey oluyor. Ben ku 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 kekeliyorum, anlamadım. Şu karanlık benliği bir söyleyemiyorum. Karanlık benlik birin ötesine geçmemizi engelliyor. Hareket hızımızı yüzde dört buçuk azaltıyor. dört nokta dörtten dört nokta ikiye düşürüyor. Ayrıca kan puanı falan filan kazandırıyor. Bir de buradan e, sevgiliden bir not. Maşallah adı güzelmiş. <laughs> Bu da bizim atılmamızı yüzde elli arttırıyor çünkü çok az atılıyoruz. Ayrıca kurban pudingi girebilirim ama ben buradan tabii ki map istiyorum abi. Lanet ki açık maplerde hiçbir şey yapamıyoruz.
Biz buradan ne alabiliriz söyleyeyim. Hastane olabilir ya da Hawkins olabilir. Bence arkadaşlar Hawkins çok daha güzel bir tercih diye düşünüyorum. Şimdi Hawkins diyelim. Neden? Çünkü Hawkins e, bir tık daha böyle az spotlu, böyle az pencere falan var. Her yerde pencere var hastanede. O yüzden biraz güçlü. Ondan dolayı Hawkins attık. Haydi maçımıza geçiyoruz. Let's go! Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Yani Hawkins gelmedi ama olsun. Yani burada ne geldi? Bu map geldi. Okeyiz bu map'e de. Abi şimdi bu map'te milleti nerede korkutabiliriz hemen söyleyeyim bak. Birincisi buraya gelen birini. Bak ya, T-bag hemen hop. Malsın sen. Bak T-bag atıyor Allah'ım. Sinirlenme de ne yap? Ne yapayım da sinirlenmeyeyim ben buna. Vuramadım. Sen kendini oyuncu mu sanıyorsun lan? Bu spotu kırmazdım aslında ama. Sen kendini oyuncu mu sanıyorsun lan? Malın önde gideni. Sen kendini oyuncu mu sanıyorsun? Yazık kafasına ya. Kendini oyuncu falan sanıyor. Orta jeni bitirtmemeliyiz bu arada. Orta jen önemli bir jen. Sallan. Jeni sal. Köpekler. Buradan sana kadar Şşş, nasıl takılırım ya? Ya nasıl takılırım? Bak vuramıyorum işte, bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ben gizlice yaklaşmadığım sürece hiçbir şey yapamam burada. Bitirdiler mi? Al sana T-bag. Al sana T-bag. Geri zekalı işte. Ne beklersin ki, tam bir mal. Geleceğin faresi. Ustalığı var, hiç şaşırmamalıydım. Buna vurup hemen hook'a gideceğim. O adam hook'a alacak. O kıvrak. Demek kıvrak ha.
Bana gel gel falan yapıyor. Merhaba. Demek bana gel gel yapıyorsun ha? Sen kimsin oğlum? Kendini ne sanıyorsun? Astım. Oh. Ucu ucuna. Bak ya, biri gene orada oturmuş jen yapıyor. Bir hain usta. Bekle, ben şimdi gidip hemen buradan oraya geri döneceğim. Neden? Tünel atacağım. Çünkü sinirlendiriyor. Bak T-back atıyor. T-back falan atıyor yani. Öyle mal mal hareketler yapıyor. Kendini oyuncu sanıyor, yap sanmasın bir daha. Bir daha kendini oyuncu falan sanmasın. Anladın? Kendini bir daha oyuncu falan sanma sakın. Sakın kendini bir daha oyuncu sanma. Sakın yani bir daha. Bir daha asla bak. Bir daha yaptığını görmeyeyim öyle bir şey. Anladın mı beni? Bir daha oyuncuyum falan deme bak. Bota da çıktı. Oh. Kan puanı falan da alamayacak bu arada, söyleyeyim de. Tam böyle ölürken bota çıktığı için kan puanı alamıyor. Gördük birini. Buna doğru şöyle gelmek istiyorum diyeceğim. Gördü ya, ucundan gördü. Tamam. Ya işte abi böyle olmayın. O Feng gibi olmayın. O Feng nereye takıldım ben ya, adamın ölü vücuduna takıldım. Benim aklıma bir plan var. O bu tarafa geri geliyor. Ben de onu burada bekleyeceğim. Gel gel. Gel bakalım buraya. <laughs> Altına sıçtı. Gerçekten altına sıçtı bu arada.
Ciddi anlamda çok korktuğuna eminim. Of işte bu be. İşte eğlence be. Oh mis. Kanca nerede o lan? Kancanın ucunu görmemiş. Ben de diyorum kanca nerede? Buraya baktım kanca görmüyorum. İki kişi siz orada jen yaparsınız ha. Yapın bakalım iki kişi jeneratörünüzü. Sizin içinde göremiyoruz. Buna vurdum. Şimdi buradan çıkacağım. Sisten çıktım. Şimdi abi pusu da bekleyeceğiz. Hazır mısınız? Aa, merhaba. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar bu build'le yani maç kazanmayı hedeflemeyen arkadaşlar. Böyle gen rush falan yersiniz tabii ama ya maç kazanmayı hedeflemeyin. Nereye geri döndün sen ya? Dümdüz koşmuş, ben dedim gelip gider yanımdan falan fiser. İyileşti mi o? O iyileşemedi de. Merhaba. Merhaba kankam. Umarım iyi gidiyordur hayatın. Bu sefer kanmayacağım ona, haberin olsun. Oyun kaç gen kaldı? Trigen falan alakası yok. Trigenler arası mesafe var ya, öyle bir hayvan gibi ki. Ne trigen yani, alakası bile yok. Gayet güzel şekilde vurdum ağzına. Şamarı. Hop. Boruyu soktuk ona. <laughs> Hı, onlar bir iyileşsin. Biri adamı alma. İkisi de buradan gelecek ve ben birine vuracağım, ardından diğerine vuracağım. Neden? Çünkü şu an hepsini şeyi bilmiyorlar benim totemi. İyileş, iyileş, iyileşin. Aferin. Zaten tek atacağım. O yüzden şu an gitmeme gerek yok. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Avımızı bekliyoruz suda. Merhaba. Şimdi bunu kovalayacağız ölümüne. Ve burada dört kilimizi alacağız. Güzel. Mutluyuz. Totemi görecek ama görmesi önemli değil. Unbreakable olmadığı sürece görmesi hiç önemli değil. Burada hocam dört kilimizi güzelce ne kalıyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa dört kilimizi alacağız çıtırından. Abi gördünüz mü? Adam olacaksın. O Feng Min'e yani yatırdım yatırdım böyle vurdum vurdum doymadım o Feng Min'e. Vurdum vurdum doymadım bak. Bak saklanabildiğini sanıyor. Sen nereye saklanıyorsun lan? Eşek sıpası. Yerdekileri de görebiliyorum. Kurtulamazsın Unbreakable'ın yoksa. Hop. Bay bay. Abim. Evet. Sonunda. Sonunda arkadaş. Kaç maç girdim. Haddi hesabı yok. Videoyu yetiştiremeyeceğim. Doğru saate yetiştiremeyeceğim arkadaşlar. Video saatleri on sekiz sıfır. Ah konuşamadım. Video saatleri on sekiz sıfır sıfır. Şu an zaten saat on yedi elli, on yedi elli sekiz. Abi video yetişmeyecek. Of. Neyse ama bayağı güzel oldu en azından. Çıtırından şey yaptık. G G's. Edit. <laughs> Hemen yazalım. Ah. Have a nice day. Have a nice day. <laughs> You too. Abi bak böyle insanlara saygılı davranırsın ya. Oynaması korkunç muydu falan. Abi vallahi çok eğlendim ya. Of mükemmel eğlendim. Ah. Nerede? Feng Min kendine çok güvendi. sekiz prestijmiş. Kendine aşırı güvenli. Bak Can Avli var. Kullanmadı. Neden? Çünkü Jenemene oturdu. Aptalın önünde gideni çünkü. T-back atacaksın. Jene falan oturacaksın. Niye bunu şey yapıyorsun? Kıvrak ustalık kombosunu yapmış. Saçma. Kıvrak ustalık ben kombosu okey. Bazı durumlarda güzel.
Ama çok nadir böyle kıvrakla ha- ay ustalıkla hasardan kaçarken kıvrakla böyle o adamın beklemesini de ekstra bir uzatıyorsun süreyi, anca o zaman çok güzel oluyor. Onun dışında kötü bir combo, beğenmiyorum. Fırsat penceresi yani normal, klasik. Abi bakalım, kıvraklarını kullanabilirler Zihin Kıran'dan dolayı. Neden? Çünkü şey e, Jenny'e oturduktan sonra bir yerde atlayana kadar şey oluyor. E, sesim kötü geliyor olabilir. Bir yerden atlayana kadar e, belli bir vakit geçiyor. Ondan dolayı Zihin Kıran kıvrakta işe yaramıyor. Zihin Kıran nerede işe yarıyor onu söyleyeyim. Abi Zihin Kıran'ın işe yaradığı yer ani depar. Ve ben bundan önceki maç gene bunu denedim. Abi bir sürü maç denedim. Ya haddi hesabı yok denediğim maçların. Abi kaç tane depar geldi? üç ani depar geldi. üç tane abi. üç tane nedir ya? üç ani depar nedir ya? Hepsi jene oturuyor. Geliyorum uçuyor kaçıyor. Bir, tamam bunu kovalamayacağım diyorum. Diğerine gidiyorum. O da ani depar atıyor. Tamam bunu da kovalamayayım diyorum. Diğerine gidiyorum. O ani depar atmıyor. Onu asıyorum. Ardından birini buluyorum. Çalıda çalıda hasar vereceğim. Ani depar atıp kaçıyor. Abi yeter. Yeter lan. Allah Allah. Deli misiniz oğlum? Niye yapıyorsunuz lan bunu? Mal mısınız? Allah Allah. Vallahi sinir oldum. O maç var ya kafayı yedim. Kaydı kapattım zaten. Yani bu build yapması güzel, eğlenceli. Açık map gelmişti zaten. Yani orada hiçbir şansım yoktu. Ondan dolayı çok bir şey olmayacaktı ama kapalı map geldi. Raccoon City çift katlı, o yüzden çok e, tercih edilebilir değil. Onun dışında daha çok Hawkins tercih edilebilir bu build'de. Çünkü Hawkins yani bayağı iyi. Bayağı bir kapalı yer var. Her yer sokak. Hastaneyi tercih etmeme sebebimiz çok fazla atlama noktası, pencere falan filan olması. Bu yüzden Hawkins'i tercih etmiyoruz. Ay Hawkins demişim. Bu yüzden hastaneyi tercih etmiyoruz. Neyse. Vallahi ben çok eğlendim. Milleti korkutmak gayet zevkliydi. Neyse, takipçimin bir isteğini daha yerine getirdim. Haydi. Sizin bu tarz şeyleri yazabilirsiniz bu arada. Ee, istediğiniz bu tarz build'lerdir. Oynamamı istediğiniz katilin oynayış tarzına dahil yazabilirsiniz. Yani ondan dolayı hiç sorun yok. İsteklerinizi yerinize getirmeye çalışıyorum. Şu an sadece challenge yazmayın. Daha şimdilik challenge'lara başlamıyoruz. Onun için yeni bir seri yapacağım. Onu da söyleyeyim. Yeter ki bir katillerin hepsini artık üç prestije doğru götüreyim. Sıradaki katilimiz Maraz. Ee, sonraki videonun katilinde Maraz olabilir ama belki başka bir katil yaparım ama bir veya iki video içinde, bundan sonraki bir veya iki video içinde bir tane Maraz olacak. Efsanevi bir totem build ile geliyorum. Haydi kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben kaçıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize cici bakın. Bay bay.